Hoca efendinin birini bir camiye sohbete çağırmışlar. Hoca efendi de cami dolup taşacak diye ona göre hazırlanmış. Gelmiş camiye, bir varsa ki camide bir kişi var. <laughs> Yahu demiş şimdi sohbet vaaz etsem mi etmesem mi? Şu adamın görüşünü alayım, bununla bir istişare edeyim demiş. Kardeşim demiş, ben cami dolup taşacak diye hazırlandım. Geldim, senden başka kimse yok. Ne dersin, vaaz vereyim mi vermeyeyim mi? Senin fikrin ne olur diye sormuş. Hocam demiş, ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım, at seyisiyim. Tavlaya, atların ahırına tavla demiş. Tavlaya girdim ki bütün atlar kaçmış. İçeride bir at varsa onu da aç bırakmam demiş. Ha demiş hoca, lafı anladık. Çıkmış minbere, hazırlık dolu, cemaate göre olduğu için tabii ki. Şöyle yaparsanız böyle yapmıyorsunuz, nasıl Müslümansınız? Cami dolu gibi vaaz vermiş. İnince demiş ki şu adamın fikrini bir sorayım demiş. Vaazı nasıl buldun demiş. Hocam demiş, ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım, at seyisiyim. Tavlaya girdim ki bütün atlar gitmiş de bir tane at kalmışsa bütün atların yemini ona verip de çatlatmam demiş. <laughs>